Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere D N S Recon'le e, taramayı göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar gelelim Kali Linux'umuzu VMware e, Workstation'da açalım. Neden donuyorsun? Haydi. Şu an nedense Kali Linux'um dondu. Evet. Arkadaşlar ilk öncelikle D N S Recon ne, Recon nedir? Ona bir göz geçirelim. D N S Recon D N S araçları içerisinde en kullanışlı olanları arasında yer alır. Birçok basit, basit parametresi sayesinde işlemleri kolayca halledebiliriz. Bu sayesinde subdomain, I P adresleri gibi birçok bilgi edinebiliriz. Evet arkadaşlar. Ve şimdi uç birimimizi açalım. Uç birim haydi. Lütfen ama. Bekliyoruz. Evet, iki tane açtı. Nedense. Birini kapatalım. İlk öncelikle D N S Recon'u çalıştırmak için D N S Recon'u yazıyoruz. Yani ve tire D parametresi ile e, domain adresimizi yazıyorum, yazıyoruz. Ve ben Yandex'i kullanıyorum. Yandex nokta com. Ve burada tire T parametresiyle go yazıp enterlıyorum. Bekliyorum.
Evet arkadaşlar, otuz sekiz tane taramamız var. Örnek taramamızda tire D ile domainimizi belirttik. Tire D, tire T parametresi type manasına gelir. Tabii ki biz bunu kullanmadık. Ee, yani type'ı kullanmadık. Tire T olarak parametresini yazdık sadece. Ee, yani hangi tarama çeşidini kullanacağımızı burada belirtiyoruz. Parametreden sonra go yazdık. Bu Google aracılığı ile verilen domaine ait subdomainleri tarayacaktır. Gördüğünüz gibi. Ve gelelim. Gördüğümüz gibi arkadaşlar şöyle hmm, birçok tarama vardı. <clears throat> Biz buraya şimdi farklı bir komut kullanarak go yerine T L D, biz komutumuzu baştan yazalım. D N S recon T L D parametresi domainimiz, e, buraya T T yani type T L D enter yaptık. Bekliyoruz. Mesela bu sefer T L D tipini kullandık. Bu tarama tipinde alan adı ve alan adına ait I P adreslerini tarayabiliriz. Ki görüyoruz. Bu çok uzun sürecek bir işlem. Onun için işlemde, e, videoyu donduracağım size bekletmemek için. Görüşmek üzere tekrardan. Ve taramamız bitti arkadaşlar. Geri geldik. Görüldüğü üzere üç yüz on bir tane alan adı bulundu. Tabi bir alan adına ait birçok I P bulunduğu için bulunan alan adı I P'lere göre sonuçlandırılarak, sonuçlandırarak ekrana yansıtıldı. Yani öyle yansıtıldı. Evet arkadaşlar, biraz dilim dönmedi, kusuruma bakmayın. Burada taramaları gösterdim. Bununla ilgili birçok ara beşinci dersimde sizlere Siz değerli arkadaşlarıma hmm, wordlist olmadan Wi-Fi yani kablosuz ağın şifresini kırmayı gösterecektim fakat bir sorun oldu. B B S adım yani mon sıfır adındaki e, komutum mudur nedir artık ne diyeceğim bilmiyorum. Çalışmadı, hata verdi. Çözemedim onu. Bundan dolayı onu yapmayacağım. Ee, ama mesela bizlere e, siz değerli arkadaşlarıma açık kontrol etmeyi gösterebilirim. Veya Nessus ile ağ arası penetrasyon testi gösterebilirim. Nessus kurulumu ve aktivasyonu gösterebilirim. Tabii ki bunlar değişebilir. Ee, o andaki hangisi uygunsa artık. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Donma lütfen. Hayır, U S B bağlamayalım yoksa. Evet, kapat kapat, okey kapat. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.